Merhaba gezgin dostlarım. Pandeminin ve ülkedeki olumsuz koşulların yarattığı travmayı hafifletmek için size çok keyif alacağınız bir grup gezisi öneriyorum. Hindistan'ın en popüler turist rotası Altın Üçgen, yani Delhi, Agra ve Jaipur. Eğer Hindistan'a gitmek istiyor ve Hint kültürüyle ilgili her şey olsun, harika Hint yemekleri yiyeyim, danslar, resimler, filler göreyim diyorsanız Altın Üçgen'i gezeceksiniz. En önemlisi ise Agra'da ziyaret edeceğimiz Taç Mahal. Hindistan Hava Yolları Indigo Airlines ile İstanbul'dan gece saatlerinde hareket ediyoruz. Aktarmasız yolculuğumuz 6,5 saat sürecek. Ertesi sabah Yeni Delhi Indira Gandhi Havalimanı'nda yıllarca Hindistan gezilerimizin organizasyonunu ve transferlerini yapan Om Travel'ın sahibi dostum Rajan, 9 gün boyunca bizimle birlikte olacak şoförlü özel otobüsümüz ile bizi karşılayacak. Otelimiz Yeni Delhi'nin en gözde yeri Karol Bagh bölgesinde. Kısa bir dinlenmenin ardından rehberimiz eşliğinde Delhi turumuz başlıyor. Delhi 17 milyon nüfus sayısı ile Hindistan'ın en büyük ikinci metropolüdür. Tarihi bir şehir olan Delhi, Orta Asya'nın kuzeyinde ve Himalayalardan yaklaşık 160 kilometre mesafede Ganj Nehri'nin kollarından Yamuna Irmağı'nın batı yakasında kurulmuş. 1911'de İngilizler Kalküta'da bulunan idare merkezini buraya taşıdılar ve 1947 yılında ise bağımsız Hindistan Devleti'nin başşehri Delhi oldu. İlk durağımız Hümayun Türbesi. Babür İmparatoru Hümayun Şah'ın eşi Bega Begüm tarafından imparator için yaptırılan türbe, Hindistan'ın Agra şehrinde bulunan ve dünyanın en ünlü anıt mezarlarından biri olan Taç Mahal'e ilham kaynağı olması ile adından söz ettiriyor. İkinci durağımız India Gate, Hindistan Kapısı.
Yeni Delhi'nin önemli bir ziyaret yeri olan Hindistan Kapısı, ülkenin ulusal anıtı bir anlamda. Birinci Dünya Savaşı'nda ölen 90 bin Hintli için 300 dönümlük bir alanda inşa edilen anıt ve çevresi hem turistler hem de piknikçiler için ideal bir gezme yeri. Tur sonunda akşam yemeği için serbest zaman. Dileyen misafirlerimizle ünlü Gulati restorana gidebiliriz. Gezimizin ikinci günü kahvaltıdan sonra özel aracımızla Delhi turumuz devam ediyor. Cuma Camii, Cama Mescid. Hindistan'ın 5. Babür İmparatoru Şah Cihan tarafından 1650 yılında yaptırılmış olan cami, şehrin en işlek pazarlarından Çavri Pazarı girişinde. Caminin bahçesinde 25 bin Müslüman aynı anda saf tutabilir. Kırmızı kum taşından yapılmış eserin 40 metre yüksekliğinde iki minaresi bulunmakta. Cami ziyaretimizin ardından Çavri Çarşısı'nda rikşalarla kısa bir gezinti yapacağız. Chandni Chowk bölgesinde bulunan çarşıda baharat, kuru meyve, gümüş, mücevherat ve rengarenk sarilerle dolu dükkanlar yer almakta. Dar ara sokaklar, uçucu bitkisel yağlar, kırtasiye ürünleri ve geleneksel Hindistan tatlılarının satıldığı küçük mağazalarda alışveriş yapabilirsiniz. Cami ziyaretinden sonra bir Hindu tapınağı olan Birla Mandır'a gidiyoruz. Yerel adı Lakshmi Narayan olan bu göz alıcı Hindu tapınağı, Tanrı Vishnu'ya ve eşi Lakshmi'ye adanmıştır. 1939 yılında Mahatma Gandhi tarafından açılan yapıt, kentin en büyük tapınaklarından biri. Şimdiki durağımız Rajghat. Yeşil bir parkın içinde yer alan bu siyah mermer platform, Mahatma Gandhi'nin naaşının yakıldığı nokta. İnsan buraya gelince bu sade, kibirsiz dünya vatandaşının yaptıklarının önemini bambaşka duygular ile bir an içinde olsa hatırlayıp hüzünleniyor.
Hint İslam mimarisinin en güzel örneklerinden biri var sırada. Kutlu Minare olarak bilinen Kutup Minar. 12. yüzyılda yapılmış ve ülkenin mutlaka görülmesi gereken yerler arasında bulunuyor. Tuğladan yapılmış dünyanın en büyük kulesi olan Kutup Minar, Müslüman mimarların Hint topraklarına vurdukları aidiyet mührüdür. Yüksekliği 72,5 metre olup zirvesine kadar 381 basamaklı merdiven ile çıkılabilmektedir. Hint İslam mimarisinin ilk ve en önemli inşası olan minare 193 yılda tamamlanmıştır. Turdan sonra alışveriş için serbest zaman sizi sarilerin, kumaşların, halıların ve çeşitli hediyelik eşyaların satıldığı bir mağazaya götüreceğiz. Ve Hindistan'da dördüncü günümüz. Kahvaltıdan sonra özel aracımızla 200 kilometre güneye Agra şehrine hareket ediyoruz. Varışımızın ardından ilk durağımız yerel rehberle gezeceğimiz Taç Mahal. Devasa bir cami düşünün ki dünyanın efsanevi aşk hikayelerinden birine sahip olsun ve de dünyanın yedi harikasından biri olsun. Her aşk destanında olduğu gibi Taç Mahal de tarihinde romantizm, tutku, trajedi, dram, hayranlık, efsane, masraf ve ne yazık ki kötü bir son barındırıyor. Dönemin kralı Şah Cihan'ın büyük aşkı eşi Mümtaz Mahal'in ölümünden sonra uğruna inşa ettirdiği Taç Mahal, büyük aşkın ölümsüzlüğünü günümüzde dahi konuşturacakken tabii ki Şah Cihan'ı da ölümsüz kılıyor. Sevgili dostlar, turumuzun 5. günü kahvaltıdan sonra özel otobüsümüzle Agra'ya 250 kilometre mesafede olan Pembe şehir Jaipur'a hareket ediyoruz.
Yol güzergahında hayalet şehir Fetehpur Sikri ve Zafer Kapısı Buland Darvaza ve Cama Mescidi gezeceğiz. Agra'nın 40 kilometre kadar batısında kurulmuş olan Fetehpur Sikri, 1570-1586 yılları arasında İmparator Ekber Şah zamanında Babür İmparatorluğu'nun başkentiymiş. Burası dünyanın en iyi korunmuş hayalet şehirlerinden birisi sayılmakta. Buland Darvaza veya Zafer Kapısı, milattan sonra 1602'de Babür İmparatoru Ekber tarafından Gujarat'a karşı kazandığı zaferi anmak için inşa edildi. Fetehpur Sikri'deki Cama Mescidi'nin ana girişi. Buland Darvaza dünyanın en büyük kapısı ve Babür mimarisinin en güzel örneği. Jaipur'a gelmeden önce son durağımız Abhaneri Chand Baori Stepwell, su sarnıcı. Milattan sonra 9. yüzyılda inşa edilen Chand Baori, 33 metre derinliği ile dünyanın en derin su sarnıcı unvanına sahip. 13 katlı olan kuyu, yöredeki su ihtiyacını karşılamak ve yağmur sularını biriktirmek amacıyla inşa edilmiş. 3500 merdiveni olan bu ilginç yapı, köy halkının merdivenleri kullanarak su seviyesine kadar rahat ulaşmalarını sağlıyor. Burası Abhaneri Stepwell, Chand Baori. Misafirlerimizi buraya getirdik, gündüz vakti getirdik. Çok mutlular. Abhaneri Stepwell'den Türkiye'ye selamlar. Akşam saatlerinde Jaipur'a varıyor ve otelimize yerleşiyoruz. Jaipur, Hindistan'ın pembe şehri olarak biliniyor. İngiltere kraliçesi pembe rengi seviyor diye tüm şehir bu renge boyanmış. Hindistan'ın Rajasthan eyaletinin başkenti olan şehir 1728 yılında Mihrace II. Savai Jai Singh tarafından kurulmuş.
İlk durağımız Amber Fort. Jaipur'un merkezine 13 kilometre mesafedeki bu tepenin üzerinde kurulu olan kale, orduda kumandan olan Maharaja Man Singh tarafından 1592'de yapılmaya başlanmış. Hanedan 16. yüzyıla kadar hükümdarlığını bu kale ve çevresinde sürdürmüş. Kaleye ulaşım, Ortaçağ aristokrasisinin gözde ulaşım aracı olan filler sırtında veya 4x4 araçlarla sağlanıyor. Jal Mahal, bir baraj gölü olan Mansagar'ın içinde yükselen Jal Mahal, yapıldığı 1799 yılında baraj gölü yokmuş. Dönemin imparatorları burayı av köşkü olarak kullanmış. Daha sonra yağan yağmurlar buradaki su seviyesini yükseltmiş. 18. yüzyılda sel sularına çareyi buraya bir baraj inşa etmekle bulmuşlar ama bu sefer de kendiliğinden bir baraj gölü oluşmuş. Aslında dışarıdan görünmese de suların altında gömülü 4 katı daha var. Jantar Mantar. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan bu merkez, Hindu kralı Maharaja Jai Singh tarafından inşa edilmiş olup, dünyanın en büyük güneş saatine ev sahipliği yapan en sofistike antik astronomik gözlem evlerinden biri. Aletler astronomik değerlerin çıplak gözle gözlemlenmesine izin vermekte. City Palace, Kent Sarayı. Sarayın 4 kapısı vardır. Tavus kuşu veya mor kapısı sonbahar mevsimini temsil eder ve kapıda 3 boyutlu tavus kuşu modelleri vardır. Lotus kapısı yaz sezonunu sembolize etmektedir. Leheria kapısı bahar mevsimini, gül kapısı da kışı temsil eder. Sadece bu kapılara bakmak bile insana içeri girme hissi uyandırır. Bugün sarayın iki bölümü vardır. Halkın ziyaretine açılan bölüm ve müze, diğeri ise kraliyet ailesinin torunlarının ikamet ettiği saray. Jaipur'da ikinci günümüzde ilk durağımız Hava Mahal.
Rüzgar Sarayı da denilen binanın yapılış amacı saray kadınlarını hayattan koparmamaktır. O zamanlar saray kadınları dışarıya çıkamıyorlardı. Sarayın koridorlarından geçerek bu binaya geliyor ve sokak yaşamını, bayram seremonilerini, askeri geçitleri yüzlerce pencereden birlikte izleyebiliyorlardı. Sevgili dostlar, turumuzun 8. gününde kahvaltıdan sonra özel aracımızla Delhi'ye dönüyor ve Delhi'de turumuzu kaldığımız yerden devam ettiriyoruz. Gurudwara Bangla Sahip. Burası Sihizm dininin ibadet yeri olan bir Gurudwara, yani Sih tapınaklarının en önemlisi. Beyaz mermerden altın soğanlı kubbeli bir yapıdır. Bugün bir havuz içinde bulunan suyun hastalara iyi geldiği inanılıyor. Sihizm inancının haç noktalarından biri olan tapınakta canlı müzikle ayinler de yapılmakta. 9. günümüze Akşardam Tapınağı'nı ziyaretle başlıyoruz. 2005 yılında yapılmış Hindistan'ın en büyük Hindu tapınağıdır Akshardham Temple. Kırmızı kum taşından oyularak inşa edilen tapınak, 20 bin kadar Hint tanrısı, tanrıçası ve mitolojiden öğelerin detaylı rölyefler halinde eklenmesiyle oluşturulmuş. İçeride tam merkezde 3 metre yüksekliğinde dev bir altın Swami Narayan heykeli bulunmakta ancak kameralara izin verilmiyor. Lotus Temple. Lotus Tapınağı bir Bahai ibadet evi ve dünyada bulunan 7 Bahai tapınağının sonuncusu. 1986 yılında İranlı mimar Fariborz Sahba tarafından tasarlanmış. Tapınak, Hindu geleneğine göre saflığı, tazeliği ve sadeliği sembolize eden açmış bir lotus çiçeği formunda. Bahailik, insanlığın ruhsal birlikteliğine odaklanan tek tanrılı bir din. Bahai yasaları, ibadet evlerinin tüm dinlerden insanların mezhepsel kısıtlamalar olmaksızın ibadet edebilecekleri bir toplanma yeri olması gerektiğini vurguluyor.
Lodi Garden, Lodi Bahçeleri. 1936'da Delhi'de yaşayan Hindistan valisinin eşi Lady Willington'un düzenlediği bir bahçe. İçinde Lodi Hanedanlığı dönemi sultanlarının mezar ve kümbetleri var. Yapay göldeki fıskiyeler görülmeye değer. Delhi'de yaşayanlar için bir dinlenme alanı Lodi Bahçeleri. Sevgili dostlar, akşam yemeği ve alışveriş için Khan Market'e gidiyoruz. Seçkin Hint ve uluslararası markalar için alışveriş yapma ve harika yemeklerin tadına bakma fırsatları bulabilirsiniz. Ve gezgin dostlarım, Hindistan'da 10. ve sonuncu günümüz. Hindistan Hava Yolları Indigo Airlines ile saat 10.40'da İstanbul'a hareket ediyoruz. Aktarmasız yolculuğumuz 7,5 saat sürecek. Gece geç saatlerde İzmir'e varıyor ve bir sonraki gezide birlikte olabilmek üzere ayrılıyoruz. Hoşça kalın.